Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bal nasıl süzülür, doğal bal. Biz böyle bedeğinden, çerçevesinde bal aldık arkadaşlar. Bal aldık arkadaşlar. Şimdi bunu, evet arkadaşlar, çerçevesinden onu şimdi keseceğim, çıkaracağım ve süzme işlemine geçeceğim. Böyle bir tane tülbentimizi alıyoruz arkadaşlar. Tavanın içerisine koyarak şimdi bedeğimizdeki balı alalım. Bu e, sandık balı arkadaşlar. Tamamen doğal bir bal. Bakın böyle. Şimdi bunu biz e, süzeceğiz arkadaşlar. Süzme. Şimdi keserek balımızı çıkaracağız.
Tamam, görüyorum.
Evet arkadaşlar, böyle parça şeklinde ipten alacağız onu. Arada bunların ipleri var. Şöyle. Biraz bunu dolaba koymuştum onu arkadaşlar. O yüzden birazcık dondu. Şimdi ben onu ezip e, bakın ipinden ayıramayacağız onu. İşte bu kendi gözümüzle gördüğümüz bal arkadaşlar. Tamamen doğal bal bu. Mesela kavanozlarda alıyoruz ama bilmiyoruz tabii ki nereden geldiğini, ne şekil. Şimdi evet arkadaşlar, o şekilde bakın e, bitirdik iplerdekini. Ama bakar mısınız ne kadar şey doğal arkadaşlar. Şimdi
Koparma oralarını, gerek yok.
kenarlarındakileri de keserek alacağım. Tamamen çerçeve balı. Hiç bunda bir şeker ya da hiçbir e, katkı yok arkadaşlar. Her sene aldığımız bal. Elim de kaydı bıçakta. Elim ballı arkadaşlar, kenarı kaldı ya. Neyse ki bıçakla alamayacağız. Onu bir şekilde alırım onu. Bu e, en temiz bal arkadaşlar. Çünkü diğer balları bilmiyoruz her zaman söylediğim gibi. Şimdi çerçeve balı burada kalsın. Onu da kazırım. Azıcık yumuşasın. Ve şöyle kağıda sarılı aldık arkadaşlar. Getirdi bize. Şimdi bunu ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, şimdi bunu ne yapacağız? Eziyoruz elimizle böyle yoğurarak. Benim arılarım da vardı arkadaşlar rahmetli kaynatamdan ama bakın. Sonra bunu böyle e, asacağım. Size göstereceğim altına süzüldü mü. Tekrar yine sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu üç kilo aldık biz bu balı. Tabii çerçevesi de içinde. Evet, ezmek biraz. Şöyle peteklerden ezerek çıkarıyoruz ya, ama bu balları dışarıda asla yapamayız. Arılar çok fena geliyor arkadaşlar. Tamam, bunu ben şimdi bir mola asacağım. Bakar mısınız şeyine? Bak. İçindeki bala. Ne kadar doğal, ne kadar berrak. Asla şeker yok. Hiçbir şey yok. Tamamen doğal bal arkadaşlar. Yakın olsaydınız e, buradan size verirdim. Ama o tamamen böyle ovada karşı bu çocuk yetiştiren bal kişi köyün dışında arkadaşlar. Doğada kaç çeşit e, çiçekten yetişiyor. Şimdi bunu ellerimi yıkayayım arkadaşlar. Ne yapacağım size göstereceğim. Ellerimi yıkayayım. Arkadaşlar şimdi balımızı ezdik. Şöyle bir tülbent içerisinde bunu ne yapacağız şimdi? Alacağım. Tamamen bakın. O buna akmadan süzeceğim e, şey bu. Süzeceğiz onu arkadaşlar. Nasıl böyle e, lor yapıyoruz ya, sütten, yoğurttan atıp süzüyoruz. Şimdi ben onu bu şekil yapacağım. Ama çember demine yırtıldı çember. Şuradan galiba.
Evet, yırtılmış.
Yırtılsın, bir daha süzeriz. Şimdi buna bağlayacağım. Şunun içerisine bırakacağım. Daha nereye koyalım da asalım onu.
Aha.
Burada şey. Şimdi bunu lavabonun içerisine arkadaşlar e, süzmeye bırakacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Heh. Burada bu süzülecek. Altına çıktı mı bal. Hatta bağlayamadım onu arkadaşlar. Bir dakika.
Dur. Azıcık askıda kalacak. Askı yardımıyla. Tamam. Bir de buraya koyalım bu şekil. Evet. Böyle altına süzülecek arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bal süzme bedekten alıp balı nasıl süzüyoruz arkadaşlar. Ee, bir tane süzüldükten sonra da sizinle paylaşacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bunun içine süzülecek ve sizinle tekrar paylaşacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.